Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuz çok uzun olmayacak. Birçok kişinin Tinkercad'de aradığı, aslında basit olan ama çok kullanılmadığı için de ilk akla gelmeyen bir özellikten bahsedeceğiz. Bugün çalışma düzleminin ölçülerinin değiştirilmesinden bahsedeceğiz. Genelde Tinkercad ilk açıldığında standart bir çalışma düzlemi sağlamakta bize. Tabii bu durum bazı çalışmalar için yeterli olmayabilir. Örnek bir koltuk takımı çizdiğinde ya da bir sokak görünümü detaylı vesaire çizmek istediğinde bu yeterli olmayacak. Böyle durumlarda kişiler hemen ızgara görünümünü genişletebilir miyiz, çalışma düzlemini genişletebilir miyiz diye arama yapıyor. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Çok basit bir işlem. Sağ altta ızgara düzlemine geleceğiz. Bakın ölçü olarak burada milimetre yazılı. Siz buraya istediğiniz ölçüyü yazarak şey yapabilirsiniz, genişletebilirsiniz. Burada bakın 200 olanı ben 500 milim yaptım. Güncelle dediğimde alanım genişleyecek ve böylelikle ben istediğim şekilde çalışmaya devam edeceğim. Daha geniş bir alan benim için daha verimli bir çalışma alanı anlamına gelecek. Sağlıcakla görüşmek üzere.